Değerli arkadaşlarım, Nazmi Çora kanalına hoş geldiniz. Amacım hazırladığım birkaç dakikalık videolarla dünyadaki önemli olayları sizinle paylaşmak. Bugünkü konumuz Tolstoy ve jeopolitik. Savaş ve Barış kitabının yazarı Tolstoy kitabında general ve devlet adamı Kont Rastopin'in Moskova'nın terk edileceğini uzun zamandır mantığıyla bildiğini, buna karşın tüm ruhuyla buna inanmadığını yazıyor. Rasputin ileri görüşlü bir zekası vardı. Ancak Moskova'nın Napolyon'un eline geçmesini ve şehrin sakinleri tarafından terk edilmesini zihninde canlandıramadığı için olay gerçekleştiğinde tamamen çaresiz kaldı. Rusya bir dönüm noktasında Stalin öldüğünde 70 yıldır olmadığı bir yerde şu anda. Tamamıyla bir dönüm noktasında Rusya. O zamanlar tüm Sovyet İmparatorluğu'nun kaderi söz konusuydu. Doğu Avrupa uydu devletlerinin hemen hepsi Kremlin'e boyun eğiyordu. Kruşçev'in zafer kazanacağını ve imparatorluğu Stalinizasyondan arındırmaya sürükleyeceğini öngörmek önceden de belli değildi. Şimdi Pasifik'ten Orta Doğu'ya uzanan çeşitli azınlıkları ve nüfus alanlarıyla Rus İmparatorluğu'nun kaderinden söz ediyoruz. Avrupa Birliği üzerindeki, Avrupa üzerindeki etkisinden söz etmemize gerek bile yok. Tahminde bulunmanın zorluğu Rusya'nın tarihsel olarak zayıf, kurumsallaşmış bir devlet olmasıdır. Özellikle arkasında binlerce yıllık bürokratik geçmişi olan daha çok farklı otoriteler bir devlet görünümü içerisindeydi. Şimdi ise farklı bir şekilde otorite olan dev Çin ile karşılaştırıldığında daha kötü bir yola sürüklendiğini görüyoruz. Putin, Stalin'den bu yana herhangi bir Kremlin liderinden daha fazla güç biriktirdi. Ama görünümünün arkasında ve ötesinde tam bir boşluk yatıyor gibi gözüküyor. Devletin çöküşü, sallantılı bir kolektif liderlik, iç savaş, liberal demokrasi, Putin'den bile daha milliyetçi yeni bir diktatör veya Putin'in kendisinin gerçek bir totaliter tirana dönüşmesi, bunların hepsi birer gerçek olabilir.
Rusya bir noktada eski Yugoslavya'nın düşük kalorili sürümü haline de gelebilir. 1980'ler boyunca uzmanlar Tito sonrası Yugoslavya'nın belirsiz geleceği hakkında spekülasyonlarda bulunuyorlardı. Ancak hepsi 1990'larda yaşanan etnik savaş ve federasyon çöküşü karşısında şok olmuştu. Süper kıta boyunca savaşlar geriye kalan ve istikrarsız bir Rusya'nın Avrupa'yı kalıcı bir kabusa sürüklemesi ve Çin'in gücünün Avrupa'nın deliklerine yayılmasıyla Rus İmparatorluğu'nun tamamen parçalanması karşısında da şok olmaması gerekiyor. Ya da bunun tam tersi de olabilir. Çin'in kendi içindeki toplumsal karışıklığına yol açan bir ekonomik çöküş gerçekleşebilir. Kimse bunların olamayacağını düşünmesin. Dünyamızda her şey gerçekleşiyor. İran, sınırların çok ötesindeki bölgeleri etkileyebilecek, birbirinden uzak etnik bölgelere sahip, büyük sonuçları olan başka bir yorgun, sendeleyen rejimi yaşatıyor. Dini lider Hamenei 84 yaşında ve sağlığı iyi değil. Onun halefi sorunlu olabilir. İran 2009, 2019 ve 2022'de rejime karşı yaygın siyasi huzursuzluklarla karşılaştı. Diğer kaynayan isyanlardan söz etmeye bile gerek yok. Rejimin destek tabanı son derece dar aslında. Durum Güney Korelilerin olduğu gibi bir ülkeyi bir grup Kuzey Koreli'nin yönetmesine benziyor. Rusya gibi burada da İran'da da her şey olası. Şah'ın 1979'da düşmesinden önce birçok uzmanın onun popülaritesinin düşük olduğu yönündeki uyarılara karşın onun dışında bir rejimi hayal etmek olanaksızdı o zamanlar. Onun devrilmesinden sonra onlarca yıl Ayetullah'ın rejimin ötesinde bir rejim hayal etmek olanaksız hale geldi. Ama geçen sonbaharda Mahsa Amini adlı bir kadının yanlış başörtüsü için sözde bir ahlak polisi tarafından gözaltına tutulduğu sırada vahşice öldürmesiyle ateşlenen kitlesel rejim karşıtı protestonun ortasında yeni bir İran canlı bir şekilde hayal edilebilir hale geldi. Ve yeni bir İran'la birlikte zamanla yeni bir Irak bile ortaya çıkabilir. 2003'teki Amerikan işgalinin ardından Irak'ın bir demokrasi olarak zayıflığı ve aşırı istikrarsızlığı büyük ölçüde İran'ın siyasi müdahalesi ve entrikalarının sonucuydu.
Ancak bu durum sona ererse ve İran küresel topluluğa katılmadan önce sayısız siyasi ve ekonomik sorunu çözmek için kendi içinde düşerse bu her şey düzene girebilir. Bir kişinin bir ülkeye ve onun politikası ilişkin tüm imajının yanı sıra geleceğine ilişkin beklentileri bir anda değişebilir. Bu da Tolstoy'un kasıtsız tarihsel kader ve insan eğilimi arasındaki karmaşık etkileşimle kucaklaşmamızı ve geleneksel bilgeliğe karşı bizi temkinli kılmasıdır. Geleneksel bilgelik doğrusal düşünceye, var olan eğilimin sürmesine dayanır. Ancak büyük olaylar çoğu zaman harikadır çünkü zikzaklar gösterir. Değerli arkadaşlarım, bugünkü videomun da sonuna geldik. Hepinize iyi günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Lütfen kanalıma abone olunuz. Abone olun ki size ulaşabileyim. Ve lütfen beğendim butonuna basınız. Her şey gönlünüzce olsun tekrar.